Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pokiden Scary Teacher oynayacağız ama yani pek
Gel bakalım böyle. Gel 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 yanaş. He? Aferin oğlum. Böyle dik çekiyoruz.
böyle mi yatırsam diyeceğim de yatmıyor ki bu.
Ne diyeyim saat ne? Şimdi doğruca aldıkları yanına.
Yatmıyor.
Yediğiniz ekmeğin hakkını verin azıcık. Hadi bakalım. Hadi. Ense tıraşınızı göreyim.
Nerede bu Scary Teacher?
Bunlar adam olacak da ben de göreceğim.
Benim arkamdan girdi vallahi, beni yakalarsa. Scary Teacher beni. Ay çok donuyorum.
Bu kim ne? Kaleli kum. Ee, buyurun. Ben Galeli, ha bu da kum. Sen kimsin? Bu sizin. Bu nedir lan? İyi günler. Sana da iyi günler.
O dönmeden alayım şunu da.
Allah'ın selamını vereydim. Yangoz. Neymiş o? Burada bakıyorum işte. Sayın yetkili bize değil ha? Bugün saat yirmi bir iki nokta üst üste çift sıfırda Tamar tersanelerine davetlisiniz. İmza Tamar Holding. Oğlum bu nasıl davetiye la? Ne neden çağırdığı belli değil, ne Ne de o sünnet düğünü bu.
Gittik arkadaşlar. Biz ama yani Missus D de aynı yerden geldi. Nasıl bizi yakalamadı onu şaşırıyorum.
Bunu nefes al.
Anam!
Ee, ya elini.
<laughs> İlk oynadığımız bölümleri hatırlarsanız. <coughs>
Al bakalım.
Ama böyle biraz Scary Teacher bizi görürse kaçması zor olacak. Kusura bakmayın.
Ablacığım ne zahmet ettin.
Ben ne zahmeti canım, olur mu? Afiyet olsun.
Ay bismillah, bir an ev yok oldu, gördünüz mü?
Sinirin geçti mi biraz?
Yani henüz geçmedi. Ama geçer herhalde.
Peki madem. Ne yaparsınız diye bir sorayım dedim.
Ben burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Şey koyacağız, tuz koyacağız.
Ders çalışıyorum.
Aferin, güzel güzel çalışın.
Kahvaltılığına. <coughs>
Vallahi dalga geçiyorsun Tahir. Bravo sana.
Nerede bunun sisi şimdi? Evin içinde.
Var mı bir şeye ihtiyaç?
Ama ben
Yok. Hiç mi?
onun bir odaya girmesini bekleyeceğim arkadaşlar.
Bana da mı?
Ya da yukarı çıkacak ya da dışarı çıkacak. Böyle olur mu?
İşte böyle.
Ortalık yerde mi dökeceğiz tuzunu?
Uzakta gerek.
Yakalar vallahi. Girdi girdi girdi, hızlıca koş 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 koş.
Abla, e, bu Mercan'ın bana hediye ettiği patik battaniye falan var ya. Ben onları kullanamam. Yani ihtiyacı olan biri, yeni doğum yapmış biri falan var mıdır ona versek?
Kontrolleri çok zor.
Ben aslında hiç şaşırmadım biliyor musun? Hadi bakalım çocuklar teneffüse. Ama okuldaki gibi beş dakika, tamam mı? Yaşasın teneffüs. Aslında ben de. Yine de insan üzülüyor tabii.
Kaçtım.
Ben de üzülüyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle dimdik oynamaya alışkın olmadığım için.
Hayırlısı olsun. Tahir'e de söylemiş.
Kapıyı da kapatalım.
Cemil Bey'in bir arkadaşının oğluna mı istemişler? Ona mı vereceklermiş, öyle bir şey işte.
Heh, bu hiç konuşmuyor diyordum ben de. Konuştu biraz ya.
E tamam ne güzel işte. Diyelim ya onun da hakkında hayırlısı olsun sana da yani üzülmek için bahane arama.
Yok. Ay arkadaşlar. Next.
Sevmem öyle. Hmm, yok ben sevmem öyle. Onun enerjisi falan bir başka olur yani. Ah olur, göz olur.
Televizyonu kıracağız.
This will always be my favorite show.
Ben de artık kullanamam.
Hatırladığımız kadarıyla yapıyoruz işte arkadaşlar yani.
Sen sıkma canını. Sen üstüne düşeni fazlasıyla yaptın zaten. O senin hayatını kurtardı. Sen de onunkini. Tamam. Bitti. Tamam. Allah selamet versin.
Bak anladın mı? İşimiz var deyip gittiler. Ben şey yapacaklarını yaptım. Ben de sana ben Haydar Ağzını burnunu kıracağım ikisini. Sen yine araya gireceksin. Yapma. Abi etme eşek kadar herifler Haydar mı? Oğlum onlara ne alek? Size de davetiye geldi. Ne davetiyesi lan?
Kaç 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 kaç.
Bu işi yapan herkese evlenmiş. Allah Allah. Kim lan bu? Gerçi diyebilirim.
Kaçalım. İyi ki koşabiliyoruz ha, yoksa yakalanırız vallahi.
Türk bile değil. Kimse nereden geldiğini tam olarak bilmiyor. Bir süre önce buraya yerleşmiş. Ama nerede paralı kısmı? Artık şikayet ediyor. Ben çok bilmem.
İzleyelim bakalım arkadaşlar.
Burada bir çiftlik aldıydı.
No! What happened to my T V?
Ay hatırlıyorum burayı, ağlayacak şimdi.
My favorite show was about to start.
Senin sesini çekemem vallahi. Aa, yavaş ağla biraz yavaş. Ses çok çıkıyor. Başımı ağrıttın da.
Gömüleri falan.
Teacher mısın desin anlayamadım.
What should I wear to the masquerade party?
Arkadaşlar gerçekten de öyle ama yani. Kusura bakmayın da. Bu bölümde sanırım elbisesini kesiyorduk. Ama orada elbise göstermemiş.
What should I wear to the masquerade party?
Evet doğru tahmin ettim.
I'm definitely the best chef in the world.
Lan bu niye yerde? Ayağımıza basar falan şimdi. Ay reklam. Ama tasarım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Aa, bunun elbisesi yukarıdaydı. Onu aşağıya çağırmanın bir yolu var.
Senin özellikle duymadım. Tahir'deki ailesi sokaklara düşecek. Nefes de ben sebep oldum diye Tahir'den boşanacak. Kızlar işte bundan. Pelin olacak. Öyle bir şey yok.
Yok ya, zil de yok. Normal oyunda zil vardı. Burada mı zil yok ama? Değil mi hocam, bu ne? O aşağıya inene kadar.
Değmez ama.
Heh.
Çok uzun. Hiç değmez. Senin galiba kokuyor. Ne benim?
O dışarıya çıkıyor.
Benim ağzına sıçarım. Boşanmadığı için canım. Sen ne istersen. Hatta birlikte
Ay burada makas varmış ya. Direkt çıkar. Yukarıda.
Ne oldu biliyor musun?
Nasıl?
Sıkıştık kaldık.
Canım. Sen ne istiyorsun böyle bir saçın atıyorsun böyle?
Benim biliyorum tamam.
Neymiş o?
Ne bileyim böyle güzel bir şey. Aklında olsun. Yapma sen bir şey yapmaz. Ben de geçtim okulu.
Emin olur. Emin olur.
Heh, kaçtım. Zor oluyor arkadaşlar yani, nedir bu? Sürekli böyle kaça kaça. Normal böyle yan yazmış oynarken öyle değildi.
Bence de olsun değil mi?
İniyor, iniyor, iniyor. Biz de fırsatı bulmuşken. İn, in, in. İn hadi. Geri döndü. Şey ne olacak acaba? Bu kadın da gerçek değil ki bir şey aslında. Düşünüyorum şeye bak. Tam buraya yaslan. Da. Biz görmemesi için şu duvara yaslanalım. Anlayamadım ben çünkü ne oluyor burada. Lütfen. Bana biraz zaman ver Scary Teacher. İniyor musun? Bak iniyorsan çok sevinirim. Bak in. Söz veriyorum sana kendimi yakalatacağım. Duydu herhalde.
<laughs> This will always be my favorite show.
Missus T'nin odası burası. Ben kaçıyorum. Camdan atladım. Biraz zor oldu arkadaşlar ama biz böyle sürekli buradan mı oynasak ya? Daha güzel oynayamayacağız ama.
Davalı Nefes Zorlu'nun sağlık durumu çocuk yetiştirmeye uygun değildir. Akli dengesinin yerinde olmaması ve çocuğun hayatını tehlikeye atacak tutum ve davranışlarda bulunması Yiğit'in babası
No! No! My favorite dress!
<laughs>
No, no, no!
Çok komik Scary Teacher.
Eliyle gayrimeşru ve sevgiden uzak tutmaktadır.
Clean. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.